Abi
Hadi alalım oyuncumuzu. Selim abi aldım ben oyuncuyu. Hadi Berfin.
çok az yap. Hadi bakalım. Hocam kız nereye gitti?
İçeri git. Boynundaki ne senin abicim?
Nasıl bir hava kattı ama değil mi?
Çok havalı ya. Hocam havalı değil mi? Çıkar hadi çıkar. Geç abicim yerine başlıyoruz. Geç.
Tamam sağ olun kızlar, teşekkür ettim.
Geç abi.
Kardeşim hemen çekelim mi? Pantolon bayağı sıkıyor be. Ha?
Tamamdır abi. Geriden geldin abi hanımefendiyle. Girdin koluna.
Ümit abi ne haber?
İyi kardeşim, ne haber?
İyiyim.
Geldin, bilet istedin. Bileti verdi. İçeriye girdiniz. Sahnemiz bu kadar abi. Tamam. Hocam hazır.
Ben bilet veriyorum.
Kayda giriyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1, oyun.
Hareket!
Merhaba. İki bilet rica edebilir miyiz?
Tabii efendim. Teşekkür ederim. Buyurun. Yalnız Ümit abi. Orada şey var altta.
Ne oluyor oğlum? Ne kaş göz yapıyorsun?
Ümit abi orada benim numaram yazıyor. Şey böyle bir proje falan olursa diye şey yaptım ben. Çaktım hadi.
Oğlum sen hasta mısın çekimin ortasında ya? Bunu sonra yapsana, ne yapıyorsun?
Ne oluyor orada? Kestik.
Hocam kusura bakmayın ya, bu telefon telefon yazmış da bir daha alalım burayı.
Çok pardon. Çok... Ne yapıyorsun abi?
Işıktan herhalde farkındayım. Ben biliyorum daha önceden yaptım bir şeyler.
Oğlum ne ışığı?
Yaptın.
Hadi al şunu. Al şunu baştan.
Abi baştan yapacağız hemen. Sadece söylediklerimizi yap. Ekstrasını yapma.
Işıktan hocam farkındayım siz. Biliyorum sizi. Hadi, hadi bakalım yapacağız bu sefer.
3, 2, 1, oyun.
Merhaba. İki bilet rica edebilir miyiz ya?
Tabii efendim. Bu biletleri size vermekten fazlasıyla müşerref olurum.
Müşerrif ne lan? Müşerref olmasın o.
Doğaçlama. Kim dedi sana doğaçla diye?
Sen hangi ajanstansın ya?
He, şey var bir tane portakal.
Hadi, hadi, hadi bak kesme de al şunu bir daha. Dön oradan bir daha gel.
3, 2, 1, oyun.
Merhaba, iki bilet rica edebilir miyiz ya?
Tabii efendim. Hemen geliyor. Buyurun.
Ne yapıyorsun oğlum? Nereye bakarak oynuyorsun ya? Alo.
Ümit abi çaktırma. Simamı kitlelere böyle tanıtıyorum. Hadi hadi.
Oğlum saçma sapan hareketler yapıyor. Ya hocam bu gene abuk subuk şeyler yapıyor ya.
Kestik.
Bumdan değil mi? Bumdan, evet hocam. Bumcu ne yapıyorsun ama?
Bundan, ha bu. Bundan, bak bundan. Sen niye taktın yine fırları?
Hocam ayrı bir hava katmıyor mu? Ümit abi sen söyle, katmıyor mu?
Kardeşim bir şey kattığı yok. Sen söyleneni niye yapmıyorsun? Düzgün düzgün oynasana şurada, şu işi bitirelim ya.
Ümit abi. Ümit abi her oyuncunun sonuçta bir tribi var. Benim de tribim bu. Mesela senin tribin göbek. Artık yok, kimse tanımıyor seni. <laughs> Tanımıyor, ben tanımadım seni.
Bir şey diyeceğim. Bu ne model bu hocam? Bunu nereden buldunuz ya?
Hop! Hoca camide. <laughs> Ayıktın mı hayat bilgisi?
Ya bir şey diyeceğim. Siz hepiniz sözleştiniz, bana şaka yapıyorsunuz değil mi? Böyle bir şey bu. Sen ne oluyor oğlum? Kim bu ya?
Dışarı alalım mı seni biz biraz?
Ya hemen bir sinir, hemen bir sinir. Böyle bir yetenek görünce tabii ki hemen böyle atmalı falan. Siz var ya hep böylesiniz ya.
Bir şey diyeceğim. Set şakası mı oğlum bu? Harbiden beni tutmayın bak. Çok gıcık oluyorum ha. Ne ayaksın oğlum? Bunları bunları takıyorsun. Senin havan kime? Adam gibi işini yapsana.
Sen de bir havalara girdin zaten. Biz getirdik seni buralara. Hemen de bir tripler, bir şeyler. Böyle garip garip. Ne sinirli bir insanmış bu ya.
Tamam ne yapıyorsun oğlum? Şunu kapat ya. Boş yapma oğlum hadi ya. Göksel. Tamam şunu al.
Göksel.
Hocam bir alın şunu.
Göksel, Temel alsanıza ya.
Alsınlar ya.
Ha, Ortega olsaydı ben dedim Ortega olsun diye.
Ya ha orta...
Abi Barbie'ye selam söyle, Barbie'ye.
Elimde kalacak.
Cansu diğer oyuncuyu alsanıza.
Tamam.
Yedeğini al.
Hazır olunca çağırın beni hadi.
Abi çağıracağız.